Kutsanmış ve normal zorlukta doğduğum andan itibaren çoğu şeyi izleyerek heves ettim. Mesela YouTube kanalı açmayı Burak Oyunda izleyerek bir anlık gazla karar vermiştim. İsmi Mehmet Pro olan bir yorum yüzünden kanalı bıraktım. Evet, orospu. Her ne kadar çizim yapmayı denesem de yetenek namına bir gıdım yatkınlığım olmadığı için pes edip ağlayarak köşeme çekildim. Çizim yeteneğim o kadar kötü ki yani Leonardo da Vinci'nin öğrencisi olsam ikinci güne resimden soğuturdum adamı. Ve şu an hiçbir eseri günümüze kadar erişemezdi. Öyle ya da böyle boktan YouTube videoları çekerek 10.000 abone havuzunu geçtim. Ama hala küçüklüğümden beri yapmak istediğim şeyi yapamadım. Animasyon. Bu arada ilk animasyon deneyimimi sormayın çünkü panik atak geçirmeme sebebiyet veriyor. Ayrıca animasyon hakkında en ufak bir fikrim yok. Yani her ne kadar minik animasyon işleri yapsam da hala tamamıyla bir animasyon yaptığım söylenemez. O yüzden boş boş duran beynimi animasyon işine yoracağım. Tabii animasyon için program seçmeliyim. Blender'ın yavaş yavaş ruhumu sömüreceğini ve en sonunda sokakta donla bırakacağını düşündüğüm için farklı bir program arayışına girdim. Sonraki günün sabahı Skibidi Tuvalet izleyerek beyin nöronlarımı parçalarken birden aklıma bir fikir geldi. Ha bu arada bilmiyormuş gibi söylemem gerekirse Team Fortress animasyonları bu keratadan yapılıyormuş. Çocukluğumun geçtiği Team Fortress animasyonlarını Source Filmmaker'dan yapabilirim artık. Team Fortress animasyonları o kadar iyiydi ki zamanın efsane mimlerini oluşturdular. Hatta bu animasyonlar Team Fortress kitlesini zevkten dört köşe edip patlatmıştır. Yani tam anlamıyla patlatmıştır. Saatlerce yemek yemeden Team Fortress oynayan Ebu Bekir artık animasyon yapabiliyordu. Ayrıca Blender'da minnacık bir animasyonu yapmak için ömründen büyük bir parçayı şeytana adamaya ihtiyacı yoktu. Ebu Bekir mutluydu. O zaman artık şu kodumun uygulamasına bir giriş yapalım çünkü sesim kesiliyor artık, yeter. Evet, başlıyoruz. Blender peşime Haçlı ordusu gönderdiği için acele etmem lazım. Source Filmmaker ile karşılaşmamızın ardından ona küçük bir ders vermenin zamanı da geldi. Ama kameralara yakalanmamam da lazım. Yoksa biliyorsunuz porno kasetim çıkabilir. Source Filmmaker'ı öldürmeden önce onun hakkında bir fikir sahibi olmam gerekiyor. Bir şeyler öğrenmem gerekiyor. İntihar edeceğim. Hiç hoş yerlere gitmiyor bu ya. Sanırım bu videodan sonra bir doktora falan gitmeliyim. Karakter dile gelecek buna aman. Siz bu gerizekalının yaptığı gibi sakın kendi başınıza öğrenmeye çalışmayın. Yaklaşık 3 saatimi boş boş programı anlamaya harcadım ve hiçbir yardım almadım. Sadece kendime işkence ettim. Ruhumu sömürdüm. Ama bir başarmışlık var içimde sanırım. İşte ilk animasyonum.
Ne bekliyordunuz yani? Bir Disney filmi ya da Spider-Man'in yeni animasyonunu falan mı yapacaktım yani? İdare edin işte oğlum. Tamam. Bir sonuç elde etmek için günlerimi Source Filmmaker'ı araştırmaya verdim. Şaka yapıyorum, sadece Source Filmmaker tutorial yazdım. O kadar. Ve Valve'ın ilk defa topluluk için bir güzellik yaptığını gördüm. 17 videoluk bir eğitim playlist. Artık sinirlenmeme gerek yok yani anlayacağınız. Ve Gaben'ın o müthiş göbeğini bir öpücük kondurmam lazım. Sonraki zamanımı bu playlistle beraber bu beyefendi ile geçireceğim. Ben 2 günlük animatör Soda, bugün size animasyon yapmayı öğreteceğim. Bir nevi sanırım. Bir animasyon yapacaksanız bir model, bir de kamera ihtiyacınız var. T-pose şeklindeki modele istediğiniz pozu verebilirsiniz. Karakterin elini kolunu hareket ettirmek için karakterin içine girmeniz lazım. Evet, bu karakterin iskelet sistemi. Dilediğiniz eklemi hareket ettirebilirsiniz ve modele işkence edip klasik bir LoL oyuncusuna çevirebilirsiniz. Ve ayrıca hayal kırıklığına uğramamanız için penis yok. Evet.
Penis yok.
Tabii siz yapmadığınız sürece. Bunu yaparak tabii ki de animasyon yapmış sayılmazsınız. Animasyon yapmak için zaman çizelgesi üzerinde eklemleri yol haritası çizmeniz lazım. Bu çoğu edit veya animasyon programında olan bir durum. Elimizde zaman çizelgesi ve bir tane tekerlek var diyelim. Tekerlek sabit, hareket etmiyor. Yardıma ihtiyacı var. Çizelge üzerinde bir tane nokta bırakıyoruz. Bu nokta başlangıç noktası. Ve 5 saniye sonrasına varış noktası koyuyoruz. Varış noktasına gelip tekerleğin konumunu istediğimiz gibi değiştiriyoruz. Böylelikle videoyu başlattığımız anda tekerlek hareket etmeye başlıyor. Bu bilgiyi artık nerenize sokarsanız sokun. Ama unutmayın, ağız animasyonlarından bahsetmedim bile. Karakterin ağzını saniye saniyesine siz animasyonluyorsunuz. Aynı mantık ama kafa yedirtiyor. Kamera konusuna gelirsek de bildiğin kamera işte. Anlatılacak çok bir şey olduğunu zannetmiyorum. Kamera sayesinde karakterin hareketlerini takip edebilirsiniz. Ayrıca kameranın görüş alanından da faydalanabilirsiniz. Burada olduğu gibi karakter evet kamerada böyle gözükürken kameranın dışında özürlüye bağlıyor. Fizik kısmına geçecek olursak inanın şu kodumun programında fizikle alakalı hiçbir şey bulamadım. Bir sahne oluşturmak istiyorum. Bir kutu, bir tane de karakter var. Kutuyu karaktere fırlattığım an karakterin uçması lazım değil mi? Hayır, bir bütün oluyorlar, birleşiyorlar, bir aşk yaşıyorlar. Ama iyi tarafından bakın, küçük bir araştırmanın ardından bunun da yolunu buldum. Sadece bir eklenti indirmem gerekiyormuş, o kadar. Yani programa entegre ettikten sonra iş aşırı kolay oluyor. Işığı da animasyonla beraber kullanmalısınız. Işığı atmosfere uygun bir şekilde ayarlarsanız sahne bambaşka bir etki bırakıyor. Bir haftalık Source Filmmaker deneyimimde yüzlerce hata alsam da Premiere Pro'dan daha iyi optimizasyon oldu.
Başlangıç için gayet iyi bir program ama sabrın ve iyiliğin inceliklerini öğrenmiş bir keşişseniz geçerli bir durum bu. Atölye desteği de var. Hem de içinde aşırı iyi modeller. Ben sanki bunu başka bir yerde görmüştüm. Lütfen bu programı kötü emellerinize alet etmeyin. Lütfen. Gözüm kanayacak. Aşağı atlayacağım. Evet, bu müthiş programda kendinize işkence etmeyi seviyorsanız gerçekten çok eğleneceksiniz. Kendi yaptığınız filmleri YouTube'a da paylaşabilirsiniz. Yıllardır sönmeyen bu topluluk hala devam ediyor. Ve modellere işkence etmeyin. Kabul ediyorum, Scout'un ağzını yüzünü kırmak çok eğlenceli ama acıyın ona. Steam'den ücretsiz bir şekilde Source Filmmaker'ı indirebilirsiniz. Ben bile bir haftada bunları başardıysam siz neler yapmazsınız ki? Eğer siz de Valve'ın ofisini basmamı istiyorsanız beni izlemeye devam edin. Çünkü her an fişimi çekecek herifler var. Yılan gibi sessizler. Ama ben de öyleyim. Eninde sonunda Half-Life 3'ü çıkarttıracağım. Ve en sonunda Gaben'ın o götünü sikeceğim.